Yaşadık ve tamam, anladıysak ne gam, bir sofrada bin saf.
Kapına beni benden aldın yana başla. Ben elimi sana verdim.
من قلبي تكويت بزاف الدرب يا ربي، jusqu'à quand وحدي فيا تعذب يا عندي غيرتي عندي غيرتي يا ليل يا.
Değilim. Oynadın benimle, kırdın hep durmadan. Ama sen unutacak gibisin, bıraksam elini zamanım dolmadan.
Hiç gerek yok daha fazlasına, zamanı tutmaya, fezayı uçmaya. Geride kaldılar, geride kaldı o günler. Sen varken.
Dert tekrarında yıkıldık aşk etrafında. Üzülme diyorlar bir de hiç dokunma, bırak efkarım var. Etsin. Seni sordum dalgalara, martılara, sandallara, kahroldum sensizim.
İstersen gidersin, kimse seni tutmaz.
Sen aşkı anlamaz bilmez, gül yoksa ağlamaz.
Ben çok özledim onu.
Diyorum inan müsaadenle, seni eline koyamam ölsem de, faydası yok kadere sövsem de, gece kahrımdan ağlayıp ölsem de, gidiyorum inan müsaadenle.
Mahkum etse beni adaletinle yargın adını yaz.
Sarılıyorsun neden bana? İstersen gidersin, kimse seni tutmaz.